Ölüyor bu şehir. İlmek ilmek örülüyor ölümün yolları. Teker teker yıkılıyor dağları. Ah sevdalılar, sevdalıları yol alıyor bilinmez diyarlara doğru. Hayına kaldı koca şehir. Fırsatçıya, halden bilmez, insanı insanlıktan soğutan insana. Ölüyor bu şehir. Varsın normalleşme diye sayıklayıp dursun kimileri. Azar azar ölüyor. Rahatsız etmeden kimseyi milim milim göçüyor. Öğretmeni alıp öğrencisinin sevdasını istemsizce gidiyor. Doktoru desen keza, çekilen her nefes oluyor eza. Ah evlat, gel de göçük altındaki bu şehri yeniden yarat. Ölüyor bu şehir. Farkında değil kimileri. Birden ol- olmaz şu ölüm dedikleri. Gıdım gıdım çürüyor hücreleri. Adım adım gidiyor tüm sevdikleri. Ölüyor bu şehir. Yaşatamaz onu ne nergiz, ne kum zambağı, ne şehirle özdeşleşmiş kaynayan kazanlar, ne buhur, ne reyhan, ne de şiir. Ölüyor bu şehir. Ne çocuklar, ne aşıklar, ne hükümet, ne emini şehir, kimse farkında değil. Ölüyor bu şehir. Canlar göçük altında, can olamayan, olamayanlar çadırlarda, boyun bükük, bel kırık, yürek mezarlık, milim milim göçüyor eş, eşsiz coğrafyadan. Bomba olsa ne çıkar artık bu sultani bağdan. Ölüyor bu şehir. Kalem yazmaz oldu. Yazılacak kelime bulunmaz oldu. Şiir soldu, öykü soldu, can soldu. Bu şehir ölüyor artık. Gemiler batık, umutlar yatık, binalar yıkık. Süte su katıldı, aşa haram, sevdaya yalan. Şehrin yüreği oyulurken her an, sen söyle tabip, nasıl kapanır yaram?
Ölüyor bu şehir. Renkler soluk, gülüşler sahte. Hangi notanın tınısı dokunur yaralı kalbe? Hangi baba yiğit ölü düşlerden yapacak beste? Buyursun gelsin, ya kanayıp duran şu acıyı bitirsin ya da sesini ebediyen kessin. Ölüyor bu şehir. Ölü şehirlere nasıl yazılsın şiir? Şehirle birlikte ölüyor. Birbirlerinin her, anı, her anına tanıklık yapmış, sevdasının karasına tutulmuş Bülent Can diye bir şair.